Her videoda bu şapka var kafamda. Ameliyatla aldıralım falan demesinler. Engelle bunu Eren. <laughs>
Saçım nasıl duruyor? Makyözüm nerede? <laughs>
Kızım. Fikret abi oradan sopayı fırlatacak bize.
Ya bana genelde yok, hayır, gökkuşağı diyorlardı.
Deli Duygu derler falan.
O da neden dolayıydı? Bir ara saç rengimi çok fazla böyle rengarenk yapıyordum.
Abla korkma.
Ananı!
<laughs> Tam diyecektim korkma, arı var. <laughs>
<laughs> Çekmiyordu değil mi?
Yo yo.
Çok güzel, çok güzel.
Yo yo.
<laughs>
Görüyorsunuz arının annesine küfür etti. <laughs>
Ananın. Yani ne bileyim işte bayan sürücü Duygu diyebilirsin.
Selamünaleyküm. Hep böyle başladığımda da gülüyorum bu arada. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. YouTube'da çektiğimiz video serisinin en kıymetlisi diyecektim. Niye? Çünkü konuğumuz bir kadın ve motoru bir MT7. <laughs> Yani bunlar şakaya alınacak şeyler değil. Bugünkü konuğumuz Duygu abla. Kendisi bir MT7 rider. <laughs> Ve davet ettik, kırmadı bizi, geldi sağ olsun. Pendik'ten semt Sultanbeyli'ye geldi. Biraz sohbet edeceğiz.
Edelim.
Merak ettiğim şeyler var. Tabii daha önceden biz seninle birkaç şey konuştuk, vakıfım ama mesela birincisi motosiklet kullanmak nasıl bir şey?
Hı hı.
Kadın olarak motosiklet kullanmak nasıl bir şey? Kadın olarak MT7 kullanmak nasıl bir şey? <laughs> Yani bunların hepsini detaylarıyla öğrenmek istiyorum. Çünkü seni örnek alabilecek birçok insan var eminim. Motosiklet kullanmak isteyen, işte o özgüvene sahip olmayan, ya kadın dediğin hani motosiklet kullanır mı? Şey var ya, sen kadınsın kır dizine otur falan. Hani işte onların ağzını kırmaya yönelik bir cümle kur ki biz de diyelim şey olsun, güzel olsun ya, o kadar artistlik <laughs> yapmaya gerek yok.
Yok, bana göre değil. <laughs> Hangi sorundan başlayayım öncelikle?
Soru birincisi, ilk motosiklete nasıl başladın? Ben onu çok merak ediyorum.
Şöyle, ajitasyon gibi gelebilir belki ama küçükken ben çok bisiklet istedim. Olmadı. Annem her defasında bana işte takdir getir, teşekkür getir, alacağım, alacağım diyerek geçti, büyüdük.
Klasik yalanlar.
Hala bisikletim yoktu. Hayal kuruyordum zaten. Bisikletim olmazsa motorsiklet alacağım diye.
Sen son eve tek teker mi girdin, ne yaptın?
<laughs> Yok.
<laughs> Anne!
Yok. Evlendikten sonra aldım motorumu. İlk motorum zaten 50 cc'ydi. 50 cc skuterla başladım ama gayet mutluydum yani. 2006'da başladım. Söylemeyeyim boşver.
Garip bakışlara maruz kalıyor muydun?
Evet.
Hani motora biniyorsun, kadınsın, bir de 50 cc ya.
Hı hı.
<laughs> CC ayrımı yapmayayım ama.
Bir de şöyle bir şey var. O 50 cc'yi kullanırken ben ekipmanın anlamını bilmiyordum. Daha çok gözlüğümü takıp işte Caddebostan'a çalışmaya gidiyordum.
Evet, var öyle. Hala var.
İşte tişörtler, ne bunlar var ne başka bir şey var. Hiçbir şey yok üstümde. Tır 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 tır. Daha sonrasında bir minibüs bana çarptı ki öyle bir feleğimi şaşırttı ki sonrasında ekipmanla beraber.
Evet. Maltepe tarafından mı çarptı minibüs?
Yok, Cevizli istasyonuydu. Öyle yenilir yutulur bir bayan da değilim aslında, biliyor musun?
Yok, oranın dolmuşları biraz psikopat oluyor da şey ya, burayı kırıp o dolmuşlar beni döver.
<chuckles>
<laughs>
Hiç unutmuyorum, bana çarptığında gözlük vardı kafamda. O gözlüğü aldım. Motorumun o kopmuş şeylerini, dağılmış şeylerini görünce o gözlüğü aldım, çatırt kırdım, minibüsün yanına gittim, yakasına yapıştım.
Yine de kırmasaydın ya.
Ama sinirden.
<laughs>
Çünkü motorum her zamanki gibi Kıymet veriyorum. Bir parçası döküldüğü zaman bir de hatalıysa sinirleniyorum. Yani biraz agresifim.
Evet, ben de öyleyim.
Zaten kullanırken de öyle. O yüzden bu şeytanı bana tam uygun görüyor herkes. Ben de öyle görüyorum.
Ben bu arada inanılmaz yakıştırıyorum.
Teşekkür ediyorum, sağ ol.
Böyle vallahi storylerini falan görüyorum. Ben çok keyif alıyorum izlerken. Hani
Ya ben şunu kabul etmiyorum hiçbir erkek tarafından. Kadın motor mu kullanırmış, kadın araba mı kullanırmış vesaire. Bunların
sahi kadın motor mu kullanır abla? Sen git şunu bırak burada bize. <laughs> Bunu bize bırak yani.
motor da kullanır, jet ski de kullanır <laughs> her şekilde. Yeter ki şurada bir istek olsun.
Kesinlikle.
Ve ben hiçbir kadının bir şey istediği zaman başaramayacağını düşünmüyorum.
O konuda takdir ettiğim, dediğim gibi takdir ettiğim kişilerden özellikle motosiklet konusunda birincisin.
Hı hı.
En. Buraları kesme. <laughs> Onlar da bize oradan. Eren. Şu videoyu izleyen kadınların da hani senden cesaret alıp da bazı adımlar atacağına da eminim.
Hı hı.
O yüzden iyi ki geldin.
Teşekkür ediyorum. Bana da bu video içerisinde yer verdiğin için.
Güller gelsin tamam.
Bir de şuna değinmek istiyorum. Motosiklet kullananlara hani saygı gösterilmesi gerekiyor diye söylüyorlar ya. Bence arabacıların da ehliyet alırken motosiklete bir sürüş şeyi verilmesi lazım ki o empati.
Bir trafiğe çıksınlar ya.
Evet, o empatiyi bir yakalayabilsinler istiyorum mesela.
Evet. Buradan sürücü kurslarına sesleniyoruz. Araba için motor ehliyeti ilk başta zorunlu kılınsın. <laughs> Çok daha mantıklı yani. Adamlar en azından anlamış olurlar. Bir iki tur çıksın.
Aynen.
Özellikle Sultanbeyli'de <laughs> bir trafiğe çıkın. Bakalım kaç doblo önünüze atlıyor. Çok merak ettiğim bir konu daha var. Evlisin, eşin motor kullanıyor mu? Tepkisi ne?
Şöyle söyleyeyim, ilk motorumu benim zaten eşim aldı.
O zaman konu kapandı. Hadi gidelim.
<chuckles> Eşim aldı.
<laughs> Bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim.
Eşim motosiklet kullanıcısı ama ekipmansız, parmak arası terlikle kullanılma ben çok kesinlikle karşıyım. Parmak arası terlikle kullanmayın lütfen.
Hepsine... Bak hiçbirine karşı değilim.
<chuckles>
<laughs> Parmak arası terlikle kullanmayın. Çok tehlikeli abi. Düşünsene parmak arası terlik ya. Nasıl olur ya?
Yani vites değiştirirken o terliğin yamulup yumulduğunu düşünsene.
Şey yapıyor sadece böyle baş parmağıyla vites atıyor. <laughs> Diğer parmaklar yerinde. Sadece bunu frene de öbür parmağıyla basıyor falan.
Evet, eşim bana o motoru aldıktan sonra hani o da böyle bir şey oldu. Motora eğilim göstermeye başladı. Ama o kendisi arabacı. Yani özellikle, evet.
Çiçek de getirebilirdi Eren. Motor getirmiş adam, daha ne yapsın yani?
Özellikle MT'yi almaya karar vermeden önce ben bu arada racing duruşu olarak bana çok daha manevraları hoşuma gidiyor, öyle söyleyeyim.
Duruş olarak evet. Kullanış olarak.
Yani bunda da çok iyi ama iki taraf var. Birisi diyor ki naked tarzı sana daha çok yakışıyor. Bir taraf işte racing daha çok yakışıyor diyor. Ben onun ikisinin ortasındayım. Honda'cıyım da Yamaha'cıyım da falan diye.
Peki trafikte sana hiç salça olan oluyor mu? Abla bir egzoz verdi <laughs> falan.
Kapışalım mı?
Değil mi?
Evet.
Çok sataşan oluyordur. Yılmaz abi seni de buradan tebrik ediyorum.
<chuckles>
Gerçekten hayır ama sen eşine motor alır mıydın? Fazla düşündün, almazsın Eren. Bu yüzden Yılmaz abiyi tebrik ederim.
Bazı cümleler çıkmıyor ağzımdan ama yine tebrik ederim yani.
Söyle söyle. <chuckles> Sıkıntı yok.
Yok, unutuyorum abla, gidiyor.
<chuckles>
<laughs> Gidiyor. Ya arkanda durması, destekçin olması.
Hı hı.
Gel MT alalım sana falan filan. Bunlar çok güzel bir şey. Eminim bilinçli olduğunun da farkındadır. Ben mesela hiç sokak arasında teker yaparken görmedim.
Aynen.
Hep otobana çıkar, 5. vites kaldırıp gişelere kadar. Ben şahidim yani. Çok usturuplu bir kullanıcı. <laughs> Trafikte laf atan dümbüklere hiç denk geldin mi? Mesela kendini seksi zannedip yanına yaklaşan oldu mu?
Yani biraz önceki verdiğim örnek gibi.
Böyle var ya öyle hani camı indiriyor falan, hani böyle selamun aleyküm falan.
<laughs> Tofaş'la, evet, Tofaş'la. Tofaş, ona da modifiye yapmış, yere yapıştırmış falan. İçinde, esmer böyle çok cool gibi gözüken, kolu da dışarıda böyle taksici gibi. Laf attığı olmuştur yani. Ama ben gayet cool şekilde devam etmişimdir yoluma.
Devam.
Evet,
Motorculardan yanına yaklaşan oluyor mu?
evet, oluyor. Selamlaşıyorum, genelde korna çalıyorum. Zaten bu motorcu camiasında yaptığımız şey yani selamlaşmak.
Aynen, bir ritüel.
Salça olanlara da zaten direkt yaşımı belirtiyorum <chuckles> ya da evli olduğumu söylüyorum. Arı geldi.
Ananı deyince gidiyor, ananı deyince gidiyor.
<chuckles>
<laughs> Ananı deyince gidiyor. Peki hiç düştün mü? Tamam, benim motoru görünce bir düştün, onu fark ettim de.
Ama düşmemi duysanız anlatacağım, belki uzun sürecek ama gülersiniz ya.
Sıkıntı yok.
Sürerken düşmedim. Kalkış yapıyorum. 2 adım ileride lak böyle düştüğüm olmuş. <chuckles> Selamünaleyküm.
Ha?
<chuckles>
Çay içeceğim mi?
Çay içeceğim de. Şu an kameraya <laughs> öyle dönmeseydi keşke.
Vallahi benim korkum yok. Sen kendin düşün.
<laughs> Benim hiç korkum yok abi. İzlenme gelecek.
Belki beğeni gelecek.
Daha iyi.
Daha ne istiyorsun?
Hani arının büyüğü oluyor o zaman bu.
<laughs>
<chuckles>
Belki beğeni gelecek. Sana ne ki?
Ben sıkıntı yok, öyle kalabilir. Şu an böyle sohbet edebiliriz mesela. Ben rahatım.
Rahatsın yani sen. Ama sen görünmüyorsun.
Hiç önemli değil.
Ama oya gelince istiyoruz.
Ama senin yerine beni görüyorlar.
Sıkıntı yok. Bak şu an Eren biraz daha böyle mi dursun yoksa?
Tamam.
<laughs> Abi biz çay alalım. Bir de çocuk işte çalıştırıyor bu arada.
Derim. Öyle mi? Sigortanı ödemiyor değil mi?
Yok, ne sigortası, parasını da vermiyor ki.
<chuckles>
<laughs> Gel konuş gel.
<chuckles>
<laughs> Şaka yapıyorum. Oğlu şimdi gelir basarlar burayı falan.
Çarptım, o bir yere savruldu, ben bir yere savruldum ama bacağıma neyin ne geldiğini hiçbir fikrim yok. 2 tane ambulans geldi oraya. Beni ayrı bir hastaneye. Onun da prosedürü varmış. Ben yayaya çarptığım için o aile tarafından hani şiddet görmeme adına yapılan bir şeymiş.
Aynen.
O da ayrı bir hastaneye gitti. Ben o sırada bacağım diye bağırıyorum ama hayvan gibi bağırıyorum. Eyvahlar olsun, bacağım kırıldı, hissetmiyorum. Büyük bir ihtimalle şu eşek gibi takozlarımdan biri denk.
Motordan uçtun mu sen?
Uçtuysan direkt buranın üstüne düştüysen o da olabilir.
Yok, direkt burada bir çöküklük var yani doku zedelenmesi. Bayağı göçtü içeriye yani.
O zaman şeydir, takozdur ya.
Takozdur büyük bir ihtimalle. İşte hastaneye gittik. Çektiler vesaire. Kadının durumunu öğrenmeye çalışıyorum. Hiçbir şekilde bilgi verilmiyor. Daha sonrasında işte hastaneden çıktım ama yürüyemiyorum. Şeye gittim, ifade vermeye gittim. Orada şikayetçi misin dediler. Ben de kadının şikayetini bekliyorum. Yani acaba şikayetçi mi, ona göre mi şikayetimi mi belirtsem diye. Sonra dedi ki şikayetçi değil. Tamam o zaman ben de şikayetçi değilim dedim. Daha sonrasında öğrendim. Kadının alnı yarılmış, burnu kırılmış, diz kapağı çatlamış.
Of.
Benim sadece bir bacağım şuradan şuraya kadar simsiyahtı.
Diz kapağı kötü ya.
Bir ay boyunca yattım.
Morarmış seninki ama diz kapağı kötü ya.
En büyük kazam buydu benim.
Allah daha da kaza bela vermesin.
Yani daha fazlasını istemem. Allah korusun.
Yani kesinlikle.
Herkesin başından savsın. Başka bir kazam yok. Bir de o skuterla yaptığım <laughs> kazalar var. İlk acemilik dönemimde. Hatta bir video vardı. Belki bir Instagram'da rastlamışsındır. Kızın biri nostalji scooter gibi tarzı bir şey var ya.
Ha.
Adam birine çarpıyor paçasından. Sonra bir daha bir paçasına çarpıyor.
Ha biliyorum biliyorum, dönüp dönüp çarpıyor ona.
<laughs> Öyle değil ama bayana korna çalıyorum. Kadın bakıyor. Sonra devam ediyor. Ben manevra yapıyorum. Kadın benim yaptığım manevranın önüne geçiyor. Ve o nostaljinin önünde kocaman bir şey var ya şu.
Farı diyorsun.
O farıyla paça arasına girmişliğim vardır 2 defa. Çaylarımız.
Teşekkürler. Şekersiz içtiğimi biliyor. O da çok şekerli içiyor abi ya.
Ben çok şekerli içiyorum.
8 tane daha abi. Şimdiye kadar almadığım şekerlerin acısını çıkarıyorum.
<laughs> Küçücük 8 tane çay istiyorum yani. <laughs> Yok 8 tane değil.
<laughs> Ruhunu istemedik.
<laughs> Battım diyor. Battım diyor şu anda.
<laughs> Battı bat. Ben yıllardır şekersiz içiyorum, onlara say. Hastayım oğlum. Şu telefonu oraya koyuyor ya. Aşığım o harekete ya. Ex aşkım.
<laughs>
Bozuldun değil mi? 8 tane şeker isteyince kabul et. Kabul et.
Geldi.
<laughs>
Battık dedi kesin.
Yok abi.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol. Yok 8 tane değil.
8 tane mi? 8 tane değil, şaka yaptım abi. 13 tane falan diyormuş.
Yok bunları geri vereyim. 3 tane yeterli.
Estağfurullah.
Şey diyormuş çıkarken, şeker paralarını verseniz yeterli.
<laughs> Ben her zaman motora binerken şunu göstermek istiyorum. Çok saçma gelecek ama burada beni koruyan bir şey olduğunu inanıyorum ben. Bir zaman bana bir şey yazılmıştı onunla alakalı. Her motora bindiğimde bunu takarım. Ananın...
Gitme, o gidecek. Tamam. Ananı deyince o gidiyor.
Ya ama şeker içtiğim için belki de geliyor, bilmiyorum.
<laughs> Vallahi bana gelmiyor abla. Düşün arı bile yani. <laughs> Siz kadın kadına toplanıyorsunuz zaten, takip ediyorum.
Evet.
Buluştuğunuzda ne konuşuyorsunuz ya? Onu çok merak ediyorum. Bak.
Kranklardan, grenajlardan. <laughs>
Ciddi olamazsın ya.
Vallahi konuşuyoruz, yalan yok. Ya işte ben burayı boyamak istiyorum. Ya jantlarıma yenilik yapmak istiyorum. Aa, kaskımıza boynuz takalım. Aa, işte tasarım yapalım vesaire konuşuyoruz. Bir de video içeriği düşünmeye çalışıyoruz.
Ya şimdi o kadar kadın toplanıyor. Yalandan bir tek boya ve video içeriği mi? Ben inanmıyorum.
Yani şöyle söyleyeyim. Ben bayan olabilirim evet ama benim bir yanım erkek.
Hadi hadi. <laughs>
Yani ben çok minibüsçünün yakasına yapışmışlığım vardır.
Onu görüyoruz. O çok güzel. Biz de yapış. Biz yapışıyor muyuz Eren?
<chuckles> Ay ayol bir saniye falan olmuyorsunuz herhalde.
Biz yapışmıyoruz arabaya.
<chuckles>
<laughs> Olur mu ayol? <laughs> Sonuçta biz de delikanlı adamız ayol.
Yani konuşuluyor, güzel konular konuşuluyor, nargile içiyoruz vesaire.
<laughs> Hayır tabii ki. Ya duruma göre yapmamız gereken şeyi yapıyoruz. Şimdi detay vermeyeyim. Silah alsan Eren şuradan. <laughs> Ya biz goy goy yapıyoruz daha çok.
<chuckles> Hı hı. Ay bir de şeylerden konuşuyoruz biz. Bu konuya gerçekten değinmek istiyorum. Bunu yani muhakkak yayınlamalısın.
Body armor giymesi mi?
Hayır.
<laughs>
Biz, benim grubum daha doğrusu, motoru olmayan hatunlar var. İlla ki siz erkek olarak çok bakıyorsunuzdur, görüyorsunuzdur. Şu motorun üstüne oturuyor, o kalça bir tık dışarıda.
Evet.
Şu göğüs dekoltesi direkt aşağıda.
O çok
Bunu çok fazla dedikodusunu yapıyoruz. Yalan yok.
gerçekten ama ya ha öyle.
Hiç hoşlanmıyorum. Nefret ediyorum.
<laughs> Sen hoşlanmıyordun.
<chuckles> Eminim siz hoşlanıyorsunuz.
En azından yakışan yapsın.
<chuckles>
<laughs> Mesela.
Hatta bununla alakalı komplo kurup da bir video çekmeyi düşünüyoruz. Yani dişlerimizi boyayıp siyah, kaşlarımızı boyayıp, buralara bir portakal yerleştirip, buraya bir yastık yerleştirip, ironi mi diyoruz ona biz, ne diyoruz?
Ha. Parodisini.
Ha. Öyle bir video çekmek istiyoruz. Öyle bir şeyimiz var, düşüncemiz var. Ben bir şey sormak istiyorum.
Böyle
Bir dakika.
sıçtık. <laughs> Sor.
O tarz videolardan, o tarz fotoğraflardan hoşlanıyor musunuz erkek olarak?
Ya şöyle erkek olarak mesela ben de Eren de öyle bir şeyden hoşlanıyor olsak mesela sayfasında paylaşırdı. Gir sayfasına bak, öyle bir video göremezsin. O şey değil. Ben kadında mesela tam eyvallah fizik de önemlidir. Bir yerde bakarsın hani dış görünüşe dikkat edersin ama genel olarak sadece kadın için değil insanlar için benim şuna yemin ediyorum.
Hı hı. <laughs>
İnanmadı ya. Ama ben buna bakıyorum vallahi. Bak oturup bak mesela benim bir sevgilim vardı.
Bak, gözlerinden anlayabiliyorum yalan söylüyorsun.
Anlatayım sana. Hayır ya.
<laughs>
Vallahi bak şu nimetin şeyi için. <laughs> Onu da yemin edemedim ama. Ya bir kız arkadaşım var.
Of ne hatunmuş falan demiyor musunuz?
Gerçekten samimi söylüyorum oturup iki kelam edemiyorsun. Erkek arkadaşlarımdan da mesela işte çok samimi değilim tabii doğal olarak da.
Hı hı.
Oturup iki kelam edemiyorsun. Hani benim için gerçekten insanın kıymetlisi oturup iki kelam ettiğin, sohbet ettiğin, bazı konuda yeri gelir tartıştığın, ne bileyim işte goy goyunu yaptığın vesaire.
Hı hı.
Hani onu konuşabileceğin seviyede biri olması lazım. Kadın için de erkek için de geçerli bu benim için.
Tamam, ben onu sormadım.
Neyi sordun? <laughs>
Görüntüler hoş bir görüntü mü? Nasıl yani, sizi etkiliyor mu?
O bahsettiğin mi? O bahsettiğin şey mi?
Evet, bayanların o fotoğrafları sizi etkiliyor mu?
Ben çok kullandıklarına inanıyorum.
Hı hı.
Başardıklarına da eminim. Çünkü erkekler de bazı noktada mesela bazı erkekler var çok çabuk tav oluyorlar.
Hı hı.
Ya ben bana sorarsan bunu teşhircilik.
Şey, çok kötü bir görüntü mü? Net bir şekilde teşhir.
Evet.
Etkiliyor mu? Etkiliyor. Yalan yok yani.
Evet, doğru cevabı bulduk.
Etkiliyor ama hayır, maksimum. Şimdi bir de bunun düzeyi var. Maksimum düzeyde bak şimdi.
Etkileniyorsun, doğru söyledin, yalan söyleme.
Ya üstsüz olsa tamam. <laughs> Ya hayır tabii ki de.
<laughs>
Şey hani ya sen niye böyle bir soru sordun? <laughs> Rezil olduk cümle aleme.
Evet.
Hayır, gerçekten etkilenip işte şuna yazdım buna yazdım bilmem ne hiçbir şekilde yok. Tamam, yakışan var ama genelde işte erkek arkadaşın motoruyla şov yapan kızlarımız da çok olduğu için hani sürekli R1'lerle, R6'larla, R18'lerle fotoğraflar çekiyorlar, videolar çekiyorlar.
Tabii ki. Sorsan kullanamıyorlar
Sorsan kullanamaz. Yok, sorsan çok iyi kullanır canım.
motoru.
Tabii üstüne oturuyor, erkek arkadaşı vitesi 1'e takıyor. Nasıl olsa stop etmiyor motor, torklu güçlü motor ya.
Hı hı.
Şöyle bir itiyor salıyor, kız bir kere dönüyor, ben R1 kullanıyorum diyor mesela.
<chuckles>
<laughs> Hiçbir şey yapmasa motor kendi gidiyor zaten. Etkileme düzeyi de maksimum düzeyde etkilemiyor. Türkiye'dekiler beni etkilemiyor.
Yurt dışına açılmışız belli oldu.
Yurt dışı mesela hiç unutmam, Natali vardı.
<chuckles>
Bir ara Sultanbeyli'ye çağırdım onu. Yakışanlar var ama bokunu çıkaranlar da var.
Ben Türk kadınlarının yaptığı, yani Türk kızlarının yaptığından hoşlanmıyorum.
Bariz ya, öyle bir, çok özür dileyerek söylüyorum hani, ya öyle bir bel kırmış ki sanki dersin biraz daha geç doğsa o organ olarak doğacakmış.
Söyle, dinliyorum.
Tamam anladım, poz vermeye çalışıyorsun da bu kadar da teşhir olmaz yani. Net bir şekilde teşhirdir, şovdur, başka hiçbir şey değil.
Ya
Çok affedersin, kalçası ensesine gelmiş.
evet.
Öyle kırmış belini ya.
<chuckles> Var var, böyle konuşanları var.
Bizim Eren de öyle.
<chuckles>
<laughs> Bizim Eren de öyle. Özellikle.
Ama bana var dediler. <chuckles>
Ama MT7'ye artçı olunca öyle olmak zorundasın ya. <laughs> Sabriye ben bir ara artçıydım.
Heh.
Bak diyor yanlış duruyorsun diyor. Birazcık kalçanı ileri it diyor. Tamam dedim, ittim. Birazcık belini içeri al diyor. Aldım böyle.
Twerk yapar gibi.
Ondan sonra sen şöyle aynadan sen fazla yaptın, taksiciler bize yaklaşıyor diyor. Birazcık belini dışarı al.
<laughs>
<laughs> Öyle ama
Sor sor gelsin. Sor.
sorayım peki, sence motosiklet kullanan bir erkekte kadınlar neye dikkat eder?
Kadınlar neye dikkat eder? Ya ben motorcu bir bayan olarak
En baştakini söyleyeyim.
Hı.
Motorunun markasına net bir şekilde dikkat ederler, ben ona eminim.
Yani bana soruyorsun bu soruyu. Ben öyle düşünmüyorum.
Tabii senin için değil, genel olarak.
Hı. Genel olarak neye dikkat ederler?
Şimdi tanıdığım bir sürü motorcu var sonuçta. Onların hepsini bir baz alıp bir ortasını bana söyle.
Tamam. Şöyle söyleyeyim. Türk kızları genelde racingçileri daha çok tercih ediyor.
Ya.
Çünkü görünüş açısından çok daha böyle afilli duruyor.
Afilli duruyor.
Onu daha çok tercih ediyor. Mesela bir Pulsar'a, konuşamadım. <chuckles> Pulsar'a çok zor.
Bakmazlar değil mi? Çok Eren gidebilirsin.
Çok zor.
<laughs>
<laughs> Bir erkek bir kızı etkileyebilir mi? Etkiler çünkü MT ün salmış bir şey. Hatta ben bile yaptım yani bir kıza.
Evet.
Tavlamaya çalıştım bir kıza.
Ciddi misin?
Evet.
Tavladın mı?
Evet.
Keşke videoyu alsaydık ya.
<chuckles> Ya hayatımda hiç ben cross kullanmadım.
Vallahi. Öyle yok yani. Çok keyifli.
Sadece bir tur attım. Keyfini illaki vardır da yani ben fark edemedim keyfini. Boyum evet yetiyor. 1.60 değilim.
1.60 değil.
<chuckles>
1.63.
1.63 de değilim. <chuckles> 1.50'yim hatta ya.
1.70 miydi?
1.70 boyum. Yetiyor ama bilmiyorum hani onun keyfini illa dağ bayır falan gitmem lazım, görmem lazım.
Şimdi biz bunu süpermotoya çevirdik. Dağ bayır çıkmıyorum. Şu manevra yok mu? Kaskım düşmesin de.
Evet.
Gidon açısı çok fazla.
Hı hı.
Trafikte mesela hiçbir şekilde hani motoru geri akıt dön, geri akıt dön yok. Direkt gel, gir, çık, devam et yani aralardan, derelerden.
Rahatsın. Ya şu soruyu sormadın hiç ayna kırdın mı demedin ya. <laughs>
Tam onu diyecektim. <laughs> İçimi okudun bak, inanırım bir insanın kalbi bu kadar temiz olur. Hiç ayna kırdın mı? <laughs> Allah'ım. <laughs> Şu an. Doğru söyle, kaç tane kırdın?
Ayna. Bir tanesini kırmışlığım var ama illegal takılıyordum yani plaka falan yoktu.
Çünkü hiç masum gülmedin yani.
Ona güvenerekten yapıyordum. Bir tanesinde
Suçlu muydun, suçsuz muydun?
Hayır, suçsuz yere hiçbir şey yapmam. Eğer benim önüme kırıyorsa, benim şeridimi ihlal ediyorsa ben agresifin önde gideni olurum yani. Ama kuralıyla gidiyorsa ben niye durup dururken onu yapayım ki?
Tabii ki.
Gerek yok. Beni sinirlendirecek illaki bir şey yapmıştır. Yapıp bastığım gidip olmuştur yani.
Şimdi polislerle bütün motorcuların hikayesi vardır. Senin hikayen var ise nedir?
Yunuslarla var benim. O 50 cc'lik skuterımla anneme gittim. Annemden dönerken de annem bana mısır unu verdi. Evden çıktım, ara sokaktan ana yola çıkacağım. Beni çevirdiler. Dur dediler. Durdum. Ehliyet, ruhsat dediler. Ruhsatı uzattım, ehliyet yok. İşte orada ya dedim kazanacağım da işte kazandım da henüz almadım dedim.
Almadım daha.
Bagajını aç dediler. Açtım. Bagaja ellerini bir soktular, mıncıklıyorlar. Bu ne diyorlar. Hani madde zannettiler herhalde.
Heh.
Bir şey taşıyorum zannettiler. Bu ne dediler.
Ki haklılar. Çok <laughs> eskilerdendir.
Bu ne dedi. Ben de dedim ki annem dedim mısır unu verdi bana dedim. <chuckles> Ondan sonra iyi nereye gidiyorsun dedim. Maltepe'ye gidiyorum dedim. Tamam dedi, senin dedi yolda çok sıkıştıran olur dedi. Dikkat et dediler. Tamam dedim. Ben de böyle bir şey malum mazlum oynuyorum böyle.
Biraz daha pıtırcık duruyorsun orada.
Yavaşça bindim motoruma. Ana yola çıktım. Cevizli istasyonunun orada tekrardan aynadan gördüm. Sağa çek, sağa çek. Sağa çektim.
Aynı polisler mi?
Aynı. Aynı Yunuslar. Nereye gidiyorsun? Maltepe. Hani evin şuradaydı dedi. Ondan sonra dedim gidiyorum. Dikkat et bak sana şey yapmasınlar, sarkmasınlar falan yaptım.
Halbuki
Bilmiyorum yazılıyorlar mıydı, haberim yok ondan da. Öyle bir şey mevzu geçti.
bunu izledikten sonra Yunuslar bana kafayı takmasın.
<laughs> Yok istemiyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben Yunusları çok seviyorum. Gerçekten çok şeyler yani.
Ben Yunuslar benim gözümde takıyorlar.
Korkutucu duruyorlar.
Yani adam insanlara durup dururken takıyorlar gibi geliyor.
Biraz evet acımasızlar. Kullananı da mutlaka vardır ama benim bir tane Yunus polisi abim var.
Hı hı.
Anlatıyor. Halit abiye de selam olsun. Anlatıyor. Gerçekten karşılaştıkları o kadar kötü olaylar oluyor ki. Hani adam mesela diyor ki arabasını aradık diyor mesela.
Tabii ki hakları da haksız yere olanları söylüyorum.
Örnek veriyorum. İşte arama izni var, bilmem nesi var, her şeyi var.
Evet.
Yani yasal olarak adam görevini yapıyor.
Tamam.
İşte adam diyor ki Arama belgen nerede? Bilmem ne. İşte çıkarıyor gösteriyor, bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Artistlik yapıyor. İşte arayamazsın sen kimsin bilmem ne falan filan.
Ya artistliğe gerek yok tabii ki de.
Bir yerde zor kullanmak mecburiyetinde kalıyor. İşte adamın arabasından silah çıkıyor. Bir takım şeyler çıkıyor. Falan filan, üstüne bir de artistlik yapıyor.
Ben onlardan bahsetmiyorum. Bak üslubuyla işini yapan Yunuslardan, polislerden bahsetmiyorum. Ya bu çok konu farklı yerlere gidebilir ama o yüzden çok kelimelerimi seçerek kullanmaya çalışıyorum.
Kesinlikle.
Yunus'la yeni adım atmış polislerde biraz ego seziyorum ben. Var.
Var. En sevdiğim motovlogger kim?
Hı. <laughs> Çok güzel bir soru.
Hayır, en sevdiğini bir söylesin önce.
Şöyle söyleyeyim. Senin... Ananın!
Gitti, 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 gitti.
Yemin ediyorum kafama düştü bu sefer de.
Vurmuşsun abla.
Ama saçma düştü. Ben bir şey yapmadım ona.
Çoluğu çocuğu var onun ya. Hadi git.
Artık kanalı çırpamıyor.
Rodajda şu an kanadı. <laughs> Sevmediğin motorcu var mı?
Sevmediğim motorcu var, evet.
Kim? Neden? <laughs> Sen de mi sevmiyorsun? <laughs> Bir de kavgalısınız. Vay.
Sevmiyorum çünkü sunumunu beğenmiyorum. Ses tonunu beğenmiyorum. O kadar itici ki. Hem konuşma sesinin tonunu sevmiyorum yani. <laughs> Ve sunumunu da sevmiyorum. Yani sevmiyorum.
Başka.
Bana boş boş itici geliyor.
Genel olarak itici mi geliyor?
Çok aşırı dereceden de itici.
Anladım.
Sevdiklerime gelirsek, komik bulduklarıma gelirsek, içeriği eğitici şekilde olanlara gelirsek, <laughs> senin videoların evet çok hoşuma gidiyor.
Ha ben mi? <laughs>
Çok gülüyorum izlerken.
Eyvallah.
Eğitici olan çift silindiri çok seviyorum. Ses tonunu da çok beğeniyorum. Sevdiğim ama ismini zikretmek istemediğim, şu an aramın bozuk olduğu kişiler de var. Hiç sevmiyorum.
Israrla sevmiyorsun ama.
Evet, hiç sevmiyorum. Yani kendisiyle bir diyaloğum olmadı. Bir iletişimim de olmadı vesaire gibi. İçeriği bana çok itici geliyor. Konuşma, ses tonu, her şey itici yani. Hiç sevmiyorum.
Genel olarak ölsün.
<laughs>
Ölmesin tabii ki de. Bir de adam kaza yapıyormuş.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Tövbe haşa. Allah nazarlardan saklasın. Sen bayağı bildiğin sevmiyorsun yani. I hate you. <laughs> Hatta ağzıma çarpı koy. Allah'ım. Daha motor camiasında tanınmadan kötü tanınmak istemiyorum yani.
Seviyor musun?
Yo.
Tamam, ben sana soru sormak istiyorum.
Sor ya.
Yeter ya, sorularına beni bunalttın, ben soracağım.
Çok merak ediyorum.
Senin sevdiğin, takip ettiğin, içeriğini beğendiğin kadın motovlogcu var mı?
Kadın motovlogçu, kadın motovlogçu yok zaten.
Motovlog işte YouTuber.
Ya içerik paylaşan, içerik üretici diyelim.
Ha, içerik paylaşan. Hı hı.
Takip ettiğim bir tek sen varsın.
Ben varım ya, niye söylemiyorsun?
Yok yok.
<laughs>
Takip ettiğim kim var? Kadın motosiklet. Bak bir kişi var. En başta dediğim gibi. İnanılmaz motosiklet kullanıyor. Tam bir aile annesi. Kızı şeker mi şeker. Eşi yakışıklı mı yakışıklı.
Görmedim bu arada. <laughs> Ama yakışıklıdır. Yılmaz abi. Yılmaz mıydı ismi?
<laughs> Yılmaz.
Unutmadım. Yılmaz abi. <laughs> Bir ara gel çayımızı iç. Ondan sonra takip ettiğim yok. Senin dışında yok.
Yalan söyleme.
Yemin ediyorum. Bak sen benim takipçilerimi biliyorsun.
Yok mu?
Takip ettiklerimi biliyorsun. Var mı? Bakma oğlum, var mı? Yok çünkü.
Ama var. Yani YouTuber yolunda gitmek, ilerlemeye çalışan bayanlar var. Benim gördüğüm kadarıyla.
Var, çok komik garip videolar çekenler de var.
Bana da mesela çok
Yani övülmemesi gereken yerini övüyor motorun. Öyle bir şey yok ama hatta <laughs> mototrolünde taktığı biri gıcık oldu mototrolde ona. Senin merak ettiğin şeyler nelerdir? Sen sor bakalım. Varsa iyi. Mesela erkekler motosiklet kullanınca ne yapmasın?
Ne oluyor?
Şunu yapmasınlar abi, çok itici duruyor dediğim veya şu çok iyi duruyor dediğim şey var mı?
Gereksiz yerlerde motoru kesiciye sokmaları bana hiç hoş gelmiyor. Tamam ben yapıyorum, kesiciye sokuyorum ama sinirlendiğim yerlerde yapıyorum. Fark edilmek adına yapıyorum. Ama ışıklarda dururken hırrrr bağırtırmanın ne anlamı var yani? Hiç bana gereksiz geliyor, itici geliyor.
O itici geliyor.
Onun haricinde tekeri evet seviyorum. Teker yapanları da takdir ediyorum. Ama trafiğin akıcı olduğu yerlerde pek tavsiye etmiyorum.
Asla. Kesinlikle.
<chuckles> Asla.
Asla mesela. <laughs> Pendik'ten buraya tekerle geldi ha. Böyle duygusal şeyler söylüyor ama <laughs> burada kırmızı ışıkta da motordan böyle indi ya.
<laughs> Yok daha neler.
Motor hala tekerde.
<laughs>
<laughs> Devam ederken atlayıp devam ediyor.
Yani işte onları tasvip etmiyorum. Çok önemli bir konu. Ekipmansız motoru kullananlar beni inanılmaz itiyor.
Kesinlikle.
Çok özür diliyorum ama Apache.
Net bak şunu söylüyorum sana. Ekipman, ekipman.
Bununla alakalı var ya çok topa tutulacağım ben.
Ben her videoda Yo, ekipmanla alakalı mı?
Çok. Hayır, Apache konusuna.
Ya Apache'lik şey değil hani o
Abi ekipmansız kullanmayın. Ben de Apache demeyeyim size. <chuckles>
bak kafamda kask olmasa ben net bir şekilde ölüyordum. Benim yaptığım kazayı Eren biliyor. Ve o kaskımı hala evde saklıyorum. Kırıldı falan ama bayağı da para verip aldım yani. Hani benim canımdan değerli değil sonuçta. 50 lira mı vermiştim?
Hı hı.
Ya AGV kullanıyorum ben.
Hı hı.
AGV'nin bir kaskı vardı kafamda.
Ben de kullanıyormuşum. Sway kullanıyormuşum.
Svek. Bak yemin ediyorum ki kafamda kask olmasa ben o kazada ölürdüm. Hani doktorlar falan işte kazanın videosunu izleyenler, işte arabanın halini görenler falan bana şey diyor, sen oradan nasıl sağ çıktın?
Hı hı.
Şunun sayesinde sağ çıktım.
Ya tabii ki.
Gerçekten çok çok önemli. Herif bayağı cips almış bizi izliyor ya.
<chuckles> Ayak da böyle yalnız ha.
Ha, insan bir ikram eder.
Ne yapayım ya, ellerim üşüyor.
Geldiğin için çok teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki motosiklet kullanıyorsun.
Hızlı.
Bu korona şeyi yapalım şöyle.
<chuckles>
<laughs> İyi ki geldin. Çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti. Dediğim gibi çok gurur verici. Ben öyle görüyorum.
Evet.
Özellikle bu ülkede
Şu ciddiyeti at üstünden, bu kadar ciddi konuşma. <laughs>
şimdi motosiklet camiasını biliyorsunuz. Yani bu camiada özellikle kadın olmak ülke şartlarında zor. <laughs> İlber Ortaylı. Geldiğin için çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Bu arılar, sinekler.
Her zaman gurur duyduğum birisin ve özellikle bana kadın bir arkadaşımın işte gelip de sence kullanmalı mıyım sorusuna net verdiğim cevapsın. Size de izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Açıklamaya da istersen Instagram hesabını falan koyarım.
Olur, fark etmez.
Daha sonradan yine konuşabiliriz.
Motoru düşürüp kaldıracak mıyız? Bunu da koyalım mı?
Aa, motoru dur kapatma.
Kapatayım mı burayı?
Motoru ben tek başıma kaldırıyorum falan demişti. Düşürelim mi? Kaldırsın mı?
Ulan ben bu motoru nasıl kaldırmıştım? <laughs> Dur. Ay. <laughs> Bir dakika dur oğlum.
Hadi.
Dur dur.
Hadi hadi.
Ulan ben bu motoru nasıl kaldırmıştım geçen?
Bir de ondan tut, bir de ondan.
Maşallah.
Helal sana be.
Ya sen niye tutuyorsun?
Yok ben sana.